Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle salon camındayız. Şöyle hem sukulentlerimin kontrolünü yapmak istiyorum. Çünkü bu camda şöyle güzel bir sulama yaptım yani. Artık dayanacak güçleri kalmamıştı. Benim de onları o halde görmeye artık dayanamadım yani. Suladım. Havalar evet sıcak gidiyor ama böyle geçen haftaya göre biraz daha böyle esinti olabiliyor arkadaşlar. Ve ben de tabii ki e, böyle durumlarda, böyle dönemlerde hemen sulamalarımı yapıyorum. Çünkü çok susuz bırakıyorum haliyle. Kayıp yaşamamak için su verdiğimde problem yaşıyorum ben. Benim konumda hani iklim de etken ama konumum da etken arkadaşlar. Çürüme konusunda alçak bir kesim olduğum için haliyle aldığı esinti olsun, şiddetli rüzgar olsun hepsi böyle azalarak geliyor benim konumda. Şöyle pulvinatalarıma bir bakayım. Ee, susamış burası. Bunları sulamadım çünkü daha ım, uzun süre su vermediklerimi sulama yapmıştım. Bakın bu da pulvinatam arkadaşlar, susamış. Şurasında ya çiçek sapı geliyor ya da yavru. Tam bilemiyorum. Öyle görüyorsunuz. Güzel yani. Buradan tepeçelikleri almıştım. Onlar da mutfakta. Mutfak camında yani. Onlar da çok güzel gelişim gösterdiler. Orada o şekilde büyüyorlar. Buradaki Kotledon undulata arkadaşlar. Bakın bunların da tepe çeliği buydu. Tutundu artık çok şükür. Çok uzun sürdü köklenmesi ama sonunda başardı. Bunlar da böyle güzelce büyüyor yani yavrularda. Şuradaki türlerim bakın güzelce büyüdüler aslında, böyle hani tutundular. Su versem su ihtiyaçları var ama gördüğünüz gibi idare edebilecek vaziyetteler. Hani su vermek için acele etmiyorum. Şurada hem koreli türlerim vardı hem de böyle e, güzel böyle hediye olan türlerim de vardı arkadaşlar. Şu anda bir problem yok ama ben onların gelişimini biraz durduruyorum. Hani su vermeyerek haliyle. Su vermem gerekiyor ki daha da böyle hani sularına depolasınlar, büyüsünler. Ama yaz dönemi riskler yaşadığım için çok gerekmedikçe idare edebilecek durumda olanları tabii ki sulamıyorum arkadaşlar. Şöyle yaklaşarak göstereyim. Bakın Hepsi güzeller aslında. Biraz susuzluk çekiyor bazıları özellikle. Bu şekilde böyle duruyorlar. Aslında bunları mutfak camında e, bakmak istiyorum. Hani gözümün önünde olsunlar diye. Bir problem olursa veya da hani direkt gözümün önünde olsunlar istiyorum aslında. Ama orada da yer yok. Oradakileri de buraya alsam onları da gözümden uzaklaştırmış olacağım. O yüzden bakalım idare edebilecekleri kadar ediyorlar. Ee, yanma falan olmadı yapraklarında. Biraz böyle hani geriye doğru kaldıkları için hani direkt e, öğlen güneşini böyle almıyorlar arkadaşlar. Şöyle askıda olan saksılarım da onları bir nebze de olsa koruyor diye düşünüyorum. Burada benim böyle şöyle plastiklerden oluşan üç tane saksım vardı. Onları aldım çünkü orada birçok yavru var arkadaşlar. Özel tür yap-, ya-, yavrularım da var. Haliyle çok etkilendiler şu kenarda. Ben de aldım onları. Ee, kızımın odasına aldım. Gayet güzeller yani, bir kendilerine geldiler. Güneş böyle onları çok bayağı halsiz bıraktı. Bana da zaten zor oluyor şuralardan alıp da sulamak, kontrol etmek, ilgilenmek gerçekten zor oluyor. Yani buralara kadar uzanmak zor oluyor arkadaşlar. Ben de dedim hadi onları alalım oradan. Burada tepe çelikleri aldığım sukulentlerim var. Hani hatırlayan arkadaşlar belki olacaktır. Tepe çeliklerini almıştım. Bakın bunlar da güzelce böyle tutundular ve büyüdüler bile. Mendoza, Mirinea, Acaulis, Bronze, Sedum Joyce böyle türlerden var. Şu saksım çok güzel oldu. Bu saksımı aldım, görüyorsunuz. Bu şu türler Graptopetalum Bellum Altair arkadaşlar. Çok güzel bakın tutundular. Çok güzel geliştiler burada. Bunlar yerinden memnun. Keyifliler yani. O yüzden ben de bıraktım kendi hallerinde burada. Büyüsünler bakalım. Sonbaharda bunlar da bir yer değişimi olacak. Şu işte kivilerimi, havorti, ayniumlarımı falan benim şu taraftaydılar. Çok artık dallanıp budaklandıkları için yerlerinden almam çok sıkıntı oluyordu. O yüzden böyle bir yer değişimi de yaptım aslında. Şöyle bir koyayım buraya. Bunları böyle almak zor oluyor benim için. En azından bunlar bu şekilde buradan geliyor ama bunları alabilmem için oradan yukarı kadar kaldırıp öyle almam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden çok sıkıntı oldu. Ben de bıraktım, buraya aldım yani. Bakın burada da böyle türlerim var. Bunlar da tutundular. Ama biraz dediğim gibi su ihtiyacı hissediyorlar.
Sol tarafımda bu şekilde. Güzeller. Bunları da bir suladım. Bangkoklu'ya su verdim. Bu saksı echeveryalarıma su verdim. Yani buraya da komple su verdim ve biraz e, gariplerim su doldurdular arkadaşlar. Size şunu şöyle göstermek istiyorum. Bakar mısınız ne kadar güzel oldu aslında. Şöyle birçok türü var. Sedum ve krasula türleri var. Şu sedumu görüyorsunuz arkadaşlar, pıtır pıtır olanı. Şöyle yapayım. Ee, Japon pazarından almıştım. Saksıyı şöyle aldım elime. Bakar mısınız? Pıtır pıtır olmuştu. Hani almıştım Japon pazarından. Yeşildi böyle. Ne kadar güzel renk aldı, görüyor musunuz orada? Şu küçük olanlar. Adını bilmiyorum ama çok güzel, çok tatlı, minik minik yani. Ben krasula türlerini de çok sevdiğimi anladım. Hani böyle seviyorum krasula türlerini arkadaşlar. Böyle çok tatlı oluyorlar bakın. Bu da mesela bunun, şu türün böyle daha minik minik yapısında, öyle düşünün. Çok beğendim. Merak etmiştim zaten nasıl bir tür acaba diye. Bu saksıları benim buradan almam bile zor oluyor arkadaşlar. Hani yandan geçiremediğim için şöyle alıyorum, e, şuralara götürüp böyle değdirmeden yavaşça şöyle geri koyuyorum. Gerçekten hani buralarda benim bakabilmem aslında biraz sorun oluyor. Zor oluyor ama hani sulama yaparken bunları alıyorum tek tek. Bayağı böyle aslında uğraşıyorum. Sevdiğimiz için yani. Şurada da Serena. Onu da suladım. Buradaki kaktüsümü de suladım arkadaşlar. Gayet güzeller. Size şu Bangkoklu'yu yakından göstermek istiyorum aslında. Şöyle şuralara uzanıyorum arkadaşlar. Ondan sonra şu Allah'ım takılıyor orada. Şöyle hava kalkalım öyle göstereyim. Bakar mısınız Bangkoklu'nun güzelliğine? Çok da güzel oldu, büyüdü burada. Hepsi böyle küçük küçük gül halinde. Çok da güzel oldu yani. Buradan böyle e, aslında benim buralardan alıp yedeklemem lazım. Hiç elimde gitmedi nedense. Şöyle güzelce büyüyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok tatlı. Şu anaçlar belki çiçek açar bu sene. Bakar mısınız? Allah'ım yarabbim çok tatlılar ya. Şöyle lolaların olduğu saksıları da aldım. Şurada echeveria pupsiform var. İki tane lola. Çok seviyorum onları. Daha hiç yedekleyemedim nedense. Yani yapraklarından başarılı olamadım bir türlü.
Böyle bu saksım da iyi arkadaşlar. Buradan zaten Ghost e, gitmişti. Bir tane de bir tür vardı. Allah'ım bir nazlandı bir nazlandı. Zaten gözden çıkarmıştım. Ben böyle çok nazlananları, böyle diretenleri bir gözden çıkartıyorum. Sonra da gitti zaten arkadaşlar. Böyle küçük bir şeydi. Seviyordum, onun büyümesini bekliyordum ama olmadı. Böyle bunu da yerine koyalım. Askılı saksılarımda durumlar nasıl? Biraz bunlardan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim çünkü bana hani birçok kez soruluyor. Ben de hep unutuyorum söylemeyi. Benim bu askılı saksılarımın hepsi bağlı arkadaşlar. Yani dışarıda bu şekilde bu saksılarımı hep bağlıyorum. Yani şuralarından görüyorsunuz. Bakın. Bağlı yani. İşimi garantiye alıyorum. Şurada da mutfak camım var. Görüyorsunuz. Onlar da bağlı arkadaşlar. Çünkü birçok soru geliyor bana bu konu hakkında. Ve ben de size yani hani bunu da söylemek istiyorum. Tabii şu hani şuradakiler de dökülmüyor mu diye soranlar da oluyor. Hani düşmüyor mu diye. Yani arkadaşlar böyle çok fırtına, bir ayaz, hani bir lodos gibi bir şeyler yaşamıyorum ben benim konumda. Hani o yüzden böyle bir problem yaşamadım. Tabii ki hani yaşarsam yaşamayalım da hani böyle bir risk olursa zaten hani buralarda tutmamaya çalışırım elimden geldiğince. Yani böyle bunu da söyleyeyim, <laughs> söylemek istiyorum çünkü birçok kez soruluyor ve ben de her defasında videolarımda söylemeyi unutuyorum. Bu saksılarıma, bu askıda olan bütün saksılarıma iki gün önce, bak iki gün önce ve tam iki gün önce arkadaşlar güzelce bir sulama yaptım. Ama öyle böyle değil yani, hani aldım bayağı bir suya doyurdum. Çünkü çok yıpranmışlardı. Bu konumda böyle özellikle şey oluyor. Hani direkt böyle güneşi de görüyorlar ve hızlı bir kuruma oluyor haliyle de. Şöyle güzeller yani şu anlık. İnşallah bir problem olmasın. Bakıyorum hem de kontrol etmiş olayım. Çünkü sulama yap, e, özellikle yaz dönemi, yani kışında fark etmez. Sulama yaptığımızda hep böyle bir kontrol etmemizde fayda var. Bir problem olursa hemen müdahale edebilmek için. Şurada sedum burritolarım var. Barıştığımızda o kadar çok memnunum ki, o kadar tatlı oluyorlar. İlk başlarda anlaşamadım ben bunlarla arkadaşlar. Sedum burrito olsun, morganium olsun. Hani bir, bir ilk başlar bir anlaşamadık. Şimdi böyle yani yerini sevince işte sukulentin e, şeyi bu oluyor yani. Yerini seviyorsa zaten mutlu oluyorsa güzellikler sunuyor arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz.
Buraya şu şunlar muz sukulent arkadaşlar. Diktiğime o kadar pişmanım ki yani hiç anlatamam. Bütün saksının enerjisini aldı gitti yani gerçekten. Hemen suyu o tüketiyor yani. Bu saksımı şu tarafa aldım. Buradaki auroralar artık rengini açtı zaten. Sizler de görüyorsunuz. Bakın. Burada Topsy Runyoni. Gövdelerinde çok güzel böyle yavrular patlatmış arkadaşlar. Şurada çiçeğimiz, daha açmadık. Şurada da echeveria. Bakın çiçeği arkadaşlar. Daha böyle e, tombul bir ıı, çiçeği var. O yüzden minik olmadığı için de böyle tatlı duruyor. Rengi de böyle. Şu anda böyle bu saksılarımda bir çürüme olmadı arkadaşlar. Güzeller olmasın da inşallah hiçbirimizin <laughs> güzellerinde. Buradaki burrito da böyle yavrulamış. Böyle güzeller bakalım. Bu aynium burada herhalde çok güneş var diye kendini kapattı. Mesela şuradakiler hala açık formdalar. Ama bunlar bakın güneşe maruz kaldıkları için bu şekilde böyle kendilerini kapattılar. Perlelerim de var burada tabii ki. Şöyle krasulalar. Güzeller. Şu morganyumları size göstermek istiyorum. Buralarından hep altlarından aslında yavrulamışlar. Hep yavruları var morganyumların. Aslında tek saksıya dikebilsem ne güzel olurdu. Şuradaki saksım. Şurada benim bir tane arkadaşlar şey vardı. Pardon, yav ikili böyle neydi onun adı? Blue Mist. Onlar bir baktım böyle keyifsiz. Sonra baktım ki kök çürümesi olmuş. Kestim aldım oradan. Artık yapacak bir şey yok. Bu şekilde şundan bahsetmek istiyorum. Görüyorsunuz böyle birçok tür aslında yaz döneminde güneşi direkt dik açıyla aldıkları için rozetlerini arkadaşlar topluyorlar. Yani bunun e, birçok örneğini zaten saksılarımda görmüşsünüzdür. Hepsi gül formunu almış şekildeler. Bakın bunlar nasıl kendilerini kapatmışlar aslında. Suya da doygun ama kendini böyle hani açmıyor arkadaşlar. Korumaya alıyor. Çünkü biliyor ki, öyle düşünüyorum. Hani öğlen güneşi konumu dik açıyla alıyor. Hani orta göbeğine bakın zarar vermesin diye nasıl korumaya almışlar görüyor musunuz? Kendilerini böyle korumaya alıyorlar. Hepsi şunlar hep böyle gül formunu aldı görüyorsunuz.
Rozetlerini kapatıyorlar, yani orta göbeklerini, e, korumaya alıyorlar. Şunlar da hep echeveryalar görüyorsunuz. Yani suya da doydular bakın, yani o kadar sert duruyorlar ki. Çok sert duruyor böyle. Ama kendilerini kapatıyorlar. E, ben burada aslında öğlen güneşi konumu hani yakmıyor mu diye de düşünebilirsiniz. Benim, e, sadece öğlen güneşi arkadaşlar. Eğer sabahtan başlayıp akşama kadar güneş görmüş olsalardı burada mümkün değil bu şekilde duramazlardı. Hani yanmaların, e, büyük sebeplerinden biri sabahtan akşama kadar güneş alması yaz döneminde. Benim yarım gün güneş aldıkları için dört beş saat kadar alıyorlar almıyorlar, öyle diyeyim size. O yüzden, e, böyle hani yanmalarda yapraklarında böyle bir yanma durumu görmüyorum. Olmuyor yani. Bu bütün sukulentlerim için geçerli. Çünkü benim hani alıp da başka bir cepheye koyayım, orada hani korumaya alayım gibi bir, e, lüksüm yok arkadaşlar. Şansım da yok. Zaten birçok arkadaşımız da benimle aynı durumda. O yüzden işimiz yani biraz daha zor oluyor bence. Şu krasulan ne kadar güzel olmuş, bakar mısınız? Bunlar bile hemen su, sularını çekip böyle, e, yaprakları büzüşüyor arkadaşlar. Şimdi böyle dol-, doldurunca, böyle suyu depolayınca çok güzel pıtır pıtır oluyorlar yani. Bu şekilde böyle hani idare edebildikleri kadar ediyorlar. Ki ama tabii şu şan-, şu şanssızlığım da oluyor. Hani köklerini yakabilir. Yani nasıl diyeyim size? Nemin etkisiyle sukulentimi böyle köklerinden böyle zarar verebilir yani o güneşte. Ama bakıyorum idare edebiliyorlar. Eğer edememiş olsalardı, e, böyle şu çöp şişlerim var ya arkadaşlar. Onlara böyle ben kışın biliyorsunuz burada sudan korumak için poşetleri böyle geçiriyorum ben bu çöp şişlere. O zaman da aslında file, fileyi böyle kesecektim, gölgeleme filesine ve oralara geçirecektim arkadaşlar. Böyle komple üzerini kapatacaktım. Ama çok şükür, e, yanma problemi olmayınca hadi dedim bakalım idare ediyorlar galiba. O yüzden ben de böyle bıraktım kendi hallerinde. Bunları da güzelce bir suladım. Şöyle görüyorsunuz. Bayağı güzel renkler alındı. Böyle bu nusboriumlarda arkadaşlar. Sedum nusborium görüyorsunuz. Çok güzel oldular. Bu şekilde hani idare edebildikleri kadar ben de ediyorum arkadaşlar. Böyle video çok uzadı sanırım. Veda edelim artık. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.